Arapça gerçekten çok büyük bir dünya. Arapça birçoğunuzun da bildiği gibi 1000 yılı aşkın bir süre kültüre, ilme, bilime, felsefeye ve her şeye kaynaklık etmiş bir dil. Arapçanın kelime hazinesi, Arapçanın bilgi ufku, Arapçanın lafızlarındaki o incelik, bir şeyi tasvir etmede, bir şeyi anlatmada, karşı tarafın zihninde çok mükemmel bir şekilde tasavvur oluşturacak biçime sokabilmesi, bunu anlatacak kelimelere sahip olması o dili ve o dile sahip insanları düşünsel manada çok zengin kılmaktadır. Müderris YouTube kanalı olarak sizlerle yeni bir program paylaşma niyetindeyiz. Bu programda genel itibariyle değerli arkadaşlar, günümüzün de belki birçok ihtiyacının temelinde olan özellikle ilahiyat öğrencileri, İmam Hatip öğrencileri veyahut da Arapçaya sevgi duyan, ilgi duyan, Arapça merakı olan, Kur'an'ın dilini anlamak isteyen, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadislerinin dilini anlamak isteyen veyahut da Arapça ile ilgili ayrı bir ihtiyaç hisseden değerli arkadaşların öğrenebileceği, değerli kardeşlerimizin elde edebileceği şeyleri sağlamak amacıyla kısa, öz, kendilerine çok güzel pratik bilgiler sağlayacak, genelde uygulama üzerinden tahlile yönelik olan, bununla beraber çok yoğun olmamakla birlikte önemli kurallara da işaret edebileceğimiz, bununla birlikte kişiye çok güzel yorumlama, çok güzel tahlil etme kabiliyeti kazandırabileceğimiz videolarımız olacaktır. Bu noktada sizlerin bu videolara güzel bir şekilde ilgi göstermesini, kendisini geliştirmek isteyen arkadaşlarımızın zaman kaybetmeden, vakit kaybetmeden videolar üzerinde eğilerek çalışma yapmalarının onlar için çok sağlıklı olacağı ve onlara çok güzel kazanımlar getireceğine inanıyorum.